Selamlar, naber, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben bu ışık işlerini yine halledemiyorum. Neyse, bunlar önemsiz detaylar. Efendim, bugün hayattaki dengelerden konuşacağız. Yani kendimce yorumlayacağım daha doğrusu ama konumuz denge olacak. Hayatınızda yaptığınız her şeyin bir denge içerisinde olması gerektiği kanaatine vardım geçen günlerde. Ve bunu iki kavram üzerinden gitmek istiyorum. Yani bugünkü kavramlarımız kalabalık ve yalnızlık olacak. Bunun devamı belki düşünürsem, aklıma böyle bir şey gelirse devamı olmasını istediğim videolardan biri ama çok devamının olacağını sanmıyorum. Bu konu üzerinden özetleyip geçebilirim büyük ihtimalle. Neyse, hadi başlayalım. Şimdi efendim, normalde yalnızlık ya kötü bir şey ya hüzünlü bir şey olarak atfedilir ya da bazı insanlar bunun çok çok iyi olduğunu, çok çok hoş bir şey olduğunu iddia ederler. Bunun üzerine hani denge kurulması gerekli. Ben şimdiye kadar duymadım. Yani ya insanlar bunu çok kötülüyorlar ya işte iyi olduğunu iddia ediyorlar. Ya da işte hani böyle uzaktan yakından böyle hafiften işte iyi yanları da var, kötü yanları da var diyenler var ama tam anlamıyla size bugün bunu anlatmaya çalışacağım. Şimdi yalnız olmak iyidir, güzeldir, tamam mı? Potansiyelinizi fark edersiniz, işte kendinizin farkına varırsınız. Bir birey olarak hani ben neyim, ben ne istiyorum, ben nasıl bir insanım, bunun farkına varmanız için yalnızlık çok çok iyi bir imkan sunar size. Hani böyle insanların olmadığı uzak bir yerde tek başınıza kalmışsınız gibi olur. Kafanızdaki tüm düşünceler gider, işte tamamen kendinize odaklanırsınız. Bu güzeldir. Fakat yalnızlık her daim iyi değildir. Neden? Çünkü bir insanı yalnızlık çok bencilleştirebilir. Vicdanından yoksun bırakabilir. Çünkü insanların varlığına alışmıyorsunuz. Onlarla empati kurmaya alışmıyorsunuz. Onların hayatlarını görmüyorsunuz. Full kendiniz ve kendi hayatınızdan ibaretsiniz. Bu yüzden ben yalnızlığın çok insanı bencilleştirdiği inancını sahibim şu anda. Fakat kalabalıklara geldiğimiz zaman da kalabalık olmak, arkadaş çevrenizde olması, çevrenizde sürekli insan olması da çok iyi ya da kötü bir şey değil. Yani süper sosyal bir insan olmanız kötü bir şey değildir. Ama işte bunun iyi yönleri olduğu gibi tabii kötü yönleri de olabilir. Çünkü dediğim gibi kendinizi tanımazsınız. Bir yerden sonra çevrenizdeki insanların düşünceleriyle düşünmeye başlarsınız. Ve bu da hani sizi benliğinizden uzaklaştırır, anladınız mı? Başkasının beyniyle düşünüyor, başkasının kalbiyle hissediyor olursunuz. O yüzden kalabalığın da böyle olumsuz yönleri var. Fakat kalabalık da size empati yapmaya, başka hayatlar tanımaya, sevmeyi, vicdani duyguları öğretir. Onun için kalabalıkla yalnızlık arasındaki dengeyi kurmak lazım hayatta. Yani kendinizi tanıyabilecek kadar yalnız ve insani duygulardan yoksun olmayacak kadar kalabalık olun.
Bunu demek istiyordum yani. Bugün sadece bunu konuşmak istiyordum. Hayatınızda ne yaparsanız yapın dengeyi koruyun. Yani mümkün oldukça iyi kötü olsun, kalabalık, yalnızlık olsun, her şeyin dengesini koruyun. Ne demişler? Her şeyin fazlası zarar olduğu gibi azı da zarar diye. Yani su bile, yani anladınız mı? En basitinden. Azı zarar, çoğu yine zarar. Onun için dengeyi hayatınızda kurmayı ihmal etmeyin. Sizleri seviyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Çok çok öptüm sizleri. Kendinize iyi bakın.